Ben Mert Ali, İstanbul Üniversitesinde eczacılık okuyorum. 2. sınıf bitti ve ilk stajımı yaptım. İlk staj bir eczanede olmak zorundaydı. Serbest eczane ve hastane eczanesi. Ben serbestte yaptım. Stajım 20 gün sürdü. Bu süreçte okulum sağlık sigortasını yaptı. Oraya geleceğim. Ama önce en merak ettiğiniz soruyu cevaplayalım. Para alıyor muyuz? Şimdi yönetmeliğe göre stajyerler asgari ücretin %30'unu vermek zorundalar. Bu da şu an aşağı yukarı 850 lira falan ediyor. Ve bunun 3'te 2'sini devlet zaten karşılıyor. Yani işverenin cebinden 300 lira falan çıkıyor. Evet, sadede gel. Sadede gel. Bunları boş ver. Sadede gel. Hayır. %90 para almıyoruz. Şimdi insan düşünüyor, ulan zaten çoğunu devlet karşılıyormuş. Neden para almıyoruz ki diye. Buna da bir cevabım var. Devlet bu parayı 2 haftayla 2 yıl arasında geri ödüyormuş. Yani vardır devletin bir bildiği ya. Dediğim gibi okul sağlık sigortasını yapıyor. Yani bunun emekliye bir faydası yok. Okula göre gerek de yok. Ama etrafınızdakilere sorun. Yavrum keşke daha erken giriş yapsaymışım, emekli olamıyorum kaç yıldır diyenleri görebilirsiniz. Ama siz kendiniz yapmak istiyorsanız sigorta okula bildirmeniz gerekiyor ve parasını da siz veriyorsunuz. Öyle bir durum da var. Ben yaptırmadım, okula bıraktım. İnşallah bir sıkıntı olmaz bu yüzden ileride. Tamam. Bu konuları hallettiğimize göre neler öğrendiğime gelebiliriz. Şimdi ben günlük hayatta içe dönük, asosyal, çekingen, utangaç, ne derseniz deyin, öyle biriyim. Bu stajın ona faydası oldu bir kere. Onu söyleyeyim. Peki eczacılık açısından neye faydası oldu? Şimdi öncelikle hastaları nasıl karşılayacağınızı öğreniyorsunuz. Sisteme nasıl gireceğinizi öğreniyorsunuz. O verdikleri reçeteyi. Ondan sonra bu ilaçları hazırlamayı derken yani oradan uygun bir şekilde üstüne günde kaçar kere kullanacağını yazıp işte poşete koymak falan filan, bunu öğreniyorsunuz. İlaçların ne işe yaradığını öğreniyorsunuz. Birçoğunuz biliyor olabilir ama benim çok bir bilgim yoktu o konuda. Yani böyle az çok Minoset, Parol falan filan onları biliyoruz da ağrı kesici olduğunu. Mesela Coveram ne işe yarıyordu? Tansiyon ilacıymış gibi gibi. Öyle şeyleri de öğreniyorsunuz.
Bunun dışında neler yapıyorsunuz? Eczane depoları geliyor. Bunlardan ilaçları karşılamayı öğreniyorsunuz. Karşıladıktan sonra sayım yapıp işte yerlerine diziyorsunuz. Dizerken de tabii ki son kullanma tarihine göre yaklaşanları öne falan alıyorsunuz. Böyle şeyler. Eğer tam liste isterseniz de şuraya şöyle bir bırakayım tam liste. Yani genelde bunları yapıyorsunuz. Şunları da öğreniyorsunuz. Ama bunlar tabii her gün yaptığınız şeyler değil. Her gün yaptığınız ilk dediklerim işte. Bu staja puanım 10 üzerinden 9. Para almasaydım bile yüksek puan verirdim. Ama belki de zaten para almadım. Eğer sorunuz varsa aşağıdan sorabilirsiniz. Eminim ki aklınızda bayağı bir soru kalmıştır. Aşağıdan sorun. Abone de olun buraya kadar izlediyseniz. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şuradan da başka bir video ve kanala abone olma şeyi çıkıyor zaten. Bu da öyle her eczanede olmaz da benimkinde vardı. Yani böyle daha resmi oluyor sanki, değil mi? Kıyafetlerde olmuyor.